Merhaba arkadaşlar. Dilek Tutun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Elimde kartlar ve bir tane sihirli değnek var. Bunlar bildiğiniz sihirli değneklerden değildir ama. Şimdi yapıyorum. Dileğinizi tuttunuz. Ben tuttum yani. Hokus pokus oldu. Şimdi kartlarınızda dileğiniz gerçekleşecek. İsterseniz ortadan, isterseniz kenardan çekin. Size bu çıkarsa akşama yeni bir arkadaşınızla tanışıp oynayacaksınız demektir. İyice bakın, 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 gördünüz. Şimdi çekelim bir tane daha görmeniz için. Çektik. Bu çıktı. Yani evcil hayvanınız olacak. Ters öneride bulunayım. Bir dakika. Bunu sadece kızlar yapabilir. Çünkü erkeklere göre pek uygun değildir. Hatta siz de gördünüz, erkek kardeşiniz varsa lütfen bu filmi izletmeyiniz. 5 dakika kartlarımızı toparlayalım. Bu sizin de kartlarınız sayılır. Yani bunlar sizin, isterseniz alabilirsiniz. Tabii evinizin adresini gösterin de ona göre. Bunun için bana ulaşmak isteyen www.com.tr'ye girebilir. Hadi hoşça kalın.